Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün solo B F üç yapıyorum demeyeceğim. Yanımda sevdiğim bir arkadaşım var. Hoş geldin Yetkin.
Hoş bulduk. Görevlere başlayalım. Önce şu ölüyle konuşuyoruz.
Buraya tıklıyorduk değil mi? Ben tıkladım.
Gel gel, daha bitmedi.
Sonra
Nereye gidiyorsun?
ha bir de torch vardı değil mi?
<laughs> Görevleri göstermeden mi video çekeceğiz? Sonra şununla konuşuyoruz. Konuş konuş, sen konuş.
Tamam, konuştum. Sonra tekrar bunda konuşuyorum.
Sonra ölüyle tekrar geliyoruz buraya.
Bir rehber videosu gibi olacak herhalde.
Biraz da rehber videosu gibi olsun. Sonuçta bingo geldiği zaman bu dungeon'a girmeye ihtiyacı duyduklarında eğer kendi aralarında girmek isterlerse görevleri biliyor olsunlar.
Aynen, zaten bingo soranlar vardı yayında da. Bingo ile ilgili hani yardımcı olur musun diye.
Bunları kestikten sonra warning yazısı çıkıyor. Warning yazısı çıkınca hemen şuraya geliyorlar.
Orada bir tombik boss çıkıyordu değil mi?
Aynen öyle.
D M aç. Cirit'i diğerine saklayacağım. Critical'i.
Bunu kestikten sonra hemen arka tarafta bir tane kutu var. Onu kırabilirler. Şu tarafta.
Aynen, iki tane oluyor. İlk zaman bunu kıramıyorlar zaten.
Aynen.
İyi yaptıktan sonra kırıyorlar.
Sonra di- diğer tarafa gidiyoruz. Bu tarafta da bir kutu var.
İstiyorsan buy order yap da sana da gelsin.
Sonra şurayla konuşuyorlar. Gel gel. Nereye?
Burayla mı?
Aynen. Kapı açılıyor. Giriyorlar. Önce sağ taraftaki kitaplıkla.
Kütüphaneyle. <laughs> Kütüphane ne abi?
Ee, sonra sol taraftaki kitaplıkla.
Sonra buradaki
Oho, nereye gittin?
sağ solu karıştırdık.
Sonra bu taraf.
Sonra da boss çıkıyor.
Sonra boss çıkıyor. Bu boss'u hızlı kesemezlerse boss kitlenir. Yaratık çıkar ve ışınlanırlar. Belli bir süre sonra.
Ben şu an boş, boss'a hedef alamıyorum. Ha, aldım. Şeydeki gibi değil mi? E O P'taki gibi. Oradaki de Tempest'a dönüşüyor ya.
Yani e, yok, biraz farklı. Kutuyu kırdık, ilerliyoruz.
Burada hiç şeyde kalmadık da. Yani diğer boss'u kesemeyecek kadar olmadı.
Gel gel ileri doğru. Önce şu taraftakileri lure edelim.
Ha, geliyorum ben, arkandayım.
Aslında burada kilit mob var ama e, sürekli denk gelmez diye göstermedim. Genellikle en sondaki iki tanesini kestiğinizde bu tarafta yetiyor. Sonra diğer tarafa gidiyoruz.
Şu taraftakilerin yine giriş taraflarında bir tanesiydi.
Buradakilerin hepsini kesmemiz gerekiyor mu? Ha, çıktı, tamam.
Kestik. Mob çıktı. Bu boss'u kesiyoruz.
Mesela biz e, şey event'ı varken işte B M, e, E O B F üç atma görevleri varken bunu kimse bilmiyordu. Herkes toplu toplu saldırıyordu.
Olabilir.
Bu şeydeki bu şeydeki mantık gibi zaten değil mi?
Bunu kestik.
E, bunun part ikisi var ya.
Part iki buradan daha değişik.
Ama orada da sanırım bir böyle kısa moblar vardı bunun gibi.
Var da e, bu ka- bu kadar değil. Part iki daha kısa buradan. Part iki sonradan çıktı işte buranın kısası.
Ha, bil- Hı hı.
Buradaki tüm mobları kesiyoruz bu arada.
Buradan sıkılanlar için yapmışlardır zaten.
Olabilir. Ignore Pen ürünü falan eklendi oraya.
Ya oradan yüzük çıksa mesela sen falan hep oraya atarsın.
Orada yüzük çıkmıyor aynen o yüzden.
E, o yüzden bu dungeon'ı genelde tercih etmiyorlar dönmeye. Ama mesela sen yirmi otuz tur, tur atmışsın, bir tane ring almışsın.
Ya insanlar uzun diye dönmek istemiyorlar bu dungeon'ı.
Bir de herkes senin kadar güçlü değil.
Ee, be- benim de şu an seviyemde atabileceğim en yüksek dungeon burası. Şurada kutu var, kırıyoruz. İlerliyoruz. Buraya geldik.
Bu Ancient Tomb'u falan zaten atıyorsundur.
Yo- Zorluyor. Bu burada sağ taraftaki ilk şey, e, goal'u kestiğimizde yukarıdaki şeyler açılmaya başlıyor.
Diğer Ghoul'ların şeyi.
Şurada da en son olarak buradaki şey açılıyor. İşte yukarıdan düşüyor. Bu düşen mob kilit mob. Şu son inen mobu kestiğimiz zaman ortada hemen boss çıkacak.
Çıktı zaten.
Chanos çıktı. Debuff atmadan komboyu başlattım. Bunu kesiyoruz.
F B ile Dungeon atmanın faydaları <laughs> isimli video.
Ee, şurada kutusunu kıralım.
Göremiyorum.
İlerliyoruz. Buranın en sıkıntılı kısımlarından bir tanesi bura.
Evet.
Gel buranın görevini de gör.
H.
Önce şurayla konuşuyorsun.
Yani
Sonra burayla konuşuyorsun.
evet.
Sonra geliyorsun şurayla konuşuyorsun.
Sonra da şurayla değil mi? Aha, hatta aklımda kalmış iyi var.
Hemen Black Sage çıkıyor.
Hemen onu debufflayalım da keselim.
Ee, Black Sage'e vurmaya başladık. Belli bir süre sonra yanına moblar çıkartıyor. O moblardan bir tanesini kestikten hemen sonra vurmaya devam edebiliyoruz. Şu anda mis vuruyoruz mesela.
Ben, ben de öldüm galiba.
Yanındakilerden bir tanesi öldü. Black Sage'e vuruyoruz tekrar.
Ben de ölüyordum.
Ee, şimdi en sıkıntılı kısmı buranın. Burada Hanos diye bir tane mob çıkıyor. Şu anda çıktı.
Evet, çıktı zaten.
Black Sage'e tamamen mis vurmaya başladık.
Aynen.
Hanos'u biraz çek de ölmeyelim.
Geliyorum, ben zaten öldüm galiba.
Şu Hanos'u kestikten sonra dungeon'a devam edebiliyoruz.
Bu Hanos Hanos'a dalınca bu kovalıyordu acaba. Hala kovalıyor mu? Ha, kovalamıyor.
Ee, ben unmove attım, o yüzden kovalayamıyorum.
Var işte Force Blader'ın faydaları ama <laughs> serverda Force Blader kalmadı.
Hanos'u kestik. Hemen buna tekrardan vurabiliyoruz. Şöyle iki tane kutusu var bunun.
Sende şey varsa sen de açabilirsin. Superior.
Ha, bende de bonus yok. Gel sol taraftaki yerle konuşuyoruz.
Evet, konuştum.
Sonra ilerliyoruz. Ee, bu dungeon'la ilgili şuradan gitmeden bir şey söyleyeyim. Şu en son konuştuğumuz yer bug'a girebilen bir yer. O yüzden bu odada item kırmamanız gerekiyor. İtem kırdığınızda eğer ki kırdığınız itemin rewardları e, açılan extract bölümünde kalırsa dungeon bug'a giriyor ve bitiremiyorsunuz. Son odaya gidemezsiniz.
Aynen, onu ben çok yaşamıştık. Bilmeyenler oluyor.
O yüzden Black Sage odasında item kırmamaya özen gösterin.
Sonra geldiğimizde sağ tarafından gidiyoruz.
Sonra ilerliyoruz.
Ben tekrar şey oldu. Hızlı geldik ama bence.
Geldik üç. Geldik üçlü boss'a. Şu anda anlatarak gittiğimiz için yavaş geldik aslında. Bu üçlü boss'u kesiyoruz.
Peki şey farkı da oluyor değil mi? Mesela yedi kişi girdiğinde dungeon'ın zorluğu daha fazla oluyor. iki kişi daha şey oluyor.
Fa- fark ediyor. Mesela e, ben solo burayı atabilirken hiç ölmeden ya da Veradrix harcamadan yanıma bir on on beş K birisi geldiği zaman çoğunlukla e, Tempest'tan tek yiyebiliyorum.
O biraz ilginç. Oyunun ilginç mekaniklerinden.
Oyun sistemi şu şekil. Mesela sen partide partiye girdiğin zaman dungeon'ın leveli artıyor. Level sıfır giriyoruz mesela şu anda. Partiye bir kişi geldi mi level bir olarak ya da level sıfır virgül beş olarak gibi bir şey sayılıyor.
Ya yeşil taşta boost atmışım gibi oluyor.
Aynen. Ee, bu boss'ta da hemen birazdan anlatacağım.
Bu boss'u ben de biliyorum, hiç sevmiyorum.
Ee, bu boss belli bir bu boss belli bir cana geldikten sonra havaya kalkıyor ve sol alt, altta order bilmem ne diye bir yazı çıkıyor. Birazdan çıkacak. O yazı çıktıktan yaklaşık
Ben peki kaçsam olur mu? Lafını kestim ama.
olur olur. E, Ordeal starts now diye bir yazı çıktı.
Kanadım yok çünkü.
Bu yazı çıktıktan yaklaşık olarak e, üç dört saniye sonra spike atıyor.
Şu an evet, sağda solda gösteriyorum ben.
O spike attığında size ya tek atar ya canınızı al- azaltıp suppression atar.
Yani herkese tek atıyor.
O yüzden O yazı geldikten sonra Wing buff'ınızı basıp o skill'den kurtulabilirsiniz.
Kanat. Yani, yani şunu
Biz şimdi otuz saniye bekleyeceğiz buff'larımız dönsün diye.
benim buff'larım var, o zaman seni bekleyeyim ben de. Yetkin de Yetkin de var bende ölümsüzlük de.
Ölümsüzlük buff'ı lazım.
Yetkin de sen de şeydesin değil mi? Why Not'ta Türk guild'i diye geçiyor yani çoğunlukla Türk var. Karışık ama
Why Not'ın yarısı Türk yarısı yabancı. Yani Türk guild'i diye geçmiyor.
ya herhalde çok Türk olduğundan öyle diyorlardır. Çünkü ben YouTube'da bazı videoları görüyorum. Almanlar falan da var.
Var var.
Güzel aslında öyle olması da işte biliyorsun bizim oyunda garip garip tipler var. Benim şu an her şeyim döndü yani. Hazırım.
Benim bir force, e, force field buff'ım kaldı. Bir de bu kutuyu kırmama sebebimiz kutuyu kırar kırmaz Tempus çıkıyor. Tempus'u ne kadar geç keserseniz o kadar güçleniyor. O yüzden e, bu boss'u kestikten sonra eğer buff'larınız yoksa ve Tempus'u kesemeyecekseniz bekleyin.
Aynen direkt kutuya saldıranlar oluyor çünkü.
Şimdi başlayabiliriz. Aç sen de şeyi, B M'ni.
Açtım ben, tamam.
Tempus'a giderken Force Wing buff'ınızı basın, öyle gidin. Yoksa direkt tek yiyebilirsiniz.
Ben verdim Cirit'i sana.
Çünkü e, ilk vuruşu Spike'tır Tempus'un. O yüzden önden bir kişinin gitmesi her zaman için daha iyi.
Kanatı da bastım.
Tempus sürekli şey atar, suppression atar, silence atar. O yüzden e, canını yüzde on beş yirmi azalttıktan sonra buff'larınızı basmaya başlayın. Defans buff'larınızı ölmemek adına.
Sen öleceksin galiba şu an ama.
Yok, ben buradan çeviririm.
Veradrix falan varsa.
B M bire geçtim. Sıkıntı yok.
Ben de Ice Aura ile şey bastım. Şu an yüz beş K Blue gösteriyor.
O resistlerden dolayı. Dungeon'ı bitirmek için de
Evet, buradan buradan gördüğünüz gibi normalde Tempus Ring atabiliyor.
şunlarla.
Hani şuraya tıkladıktan sonra daha sonra da şu tahta tıkladıktan sonra dungeon bitiyor. Normalde o Tempus'tan Tempus Ring atabiliyor ama her zaman atmıyor yani.
Aynen öyle.
O yüzden piyasası hatta şu an bir buçuk B'ye kadar çıkmış durumda. Eğer Tempus'unuz yoksa ben size tavsiyem hani B F üç atmalı eventlarda eğer bir partiyle giriyorsanız o partiye parasını verip alabilirler değil mi? Öyle bence daha ucuza gelir. Eğer
Daha ucuza getirirler ama e, Event'ın ne zaman geleceği belli değil her zaman için. O yüzden bence verip almaları daha iyi.
Bingo'da oluyor mesela değil mi? B F üç görevi yani kesin olacak diye bir şey yok ama bazen ekliyorlar.
Kesin olacak diye bir şey yok ama son üç dört bingoya baktığımızda var.
Senin kanalı da ben o zaman aşağı koyarım arkadaşlar. Yetkin'in kanalına da abone olabilirsiniz. O da Cabal'la ilgili videolar atıyor. Ama o canı ne zaman isterse atıyor. O <laughs> genelde Twitch'te takıldığı için YouTube'a, değil mi? Canı ne zaman isterse o zaman.
Ya ben öyle fazla bir video falan atmıyorum. Attığım zaman genelde e, LoL ile ilgili, Cabal'la ilgili değişiyor.
Kamu spotu.
Ne zaman istersem. Biraz da şeye bakıyorum mesela. Ya ben mesela YouTube'la fazla ilgilenim, ilgilenmediğim için sen diyelim ki yeni güncellemenin videosunu paylaştın. Nafi yeni güncellemenin videosunu paylaştı. O zaman ben e, videosunu çekmek yerine sizin kanallara yönlendirmeyi tercih ediyorum.
Ya o da doğru tabii de hani ben zaten şey olarak hani izleneyim diye çekmiyorum, öyle hobi amaçlı. Twitch'te de yokum zaten. Twitch'ten de insanlara işte yardım falan ediyoruz da onlardan bazıları da <laughs> sağ olsun hevesimizi kursağımızda bıraktı ama. Senin kanalda da videolar var ama sen biraz şanssızsın gibi.
Ben bayağı bir şanssızım. <laughs> O, o konulara girersek yani dört yıldır oynuyorum. Daha dört yıldır en yüksek aldığım drop işte geçenlerde bir tane Tempest Ring aldım. O.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kamu spotu, Cabal pişmanlıktır. <laughs> Adam ömrünü vermiş.
dört yılda üç defa slot extender high aldım. Heist'ı daha hiç görmedik.
Evet, onu insanlar, insanlar çok alıyor ama bir biz alamadık herhalde.
Partide de görmedik.
Yetkin'e teşekkür edelim.
Yapacak bir şey yok.
Lafını da kestik ama kendisi bize bu videoluk eşlik etti. Daha sonraki videolarda da eğer müsait olursa kendisini çağırırız.
Her zaman
İzlediğiniz için teşekkürler. Yani önerileriniz vesaire varsa yazabilirsiniz. Yetkin'e sorularınız olursa da yazabilirsiniz. O oyunun biraz daha kurdu. Söyleyeceğim bir şey var mı?
kendilerine iyi baksınlar.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.